üç dokuz Eylül tarihleri arasında biz Halk Sağlığı Haftası'nı kutlamaktayız. Standlarımızda göz taramalarımız, e, kemik erimesi taramalarımız, çalışmalarımız bulunmaktadır. Vatandaşa e, erken tanının önemini vurgulayıp anlatabilmek. Bunu her yıl yapıyoruz. E, Geçen yıl farklı bir yerdeydik, bu yıl Avlu'da.
Valla çok büyük bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Güzel, yani çok da ilgililer çalışanlar. Ben sadece göz taraması oldum. E, gerekli bilgilendirmeyi de kendileri yapıyorlar. Çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim.